Altın oran aslında şu: hepimiz dünyaya gelirken belirli kodlarla geliyoruz.
Hı hı.
Birbirimizi ilk önce enerjilerimizle karşılıyoruz deniliyor. Aslında altın oranı görüyoruz. Bizim ilkel beynimiz bunu görüyor ve diyor ki hmm, güvenilir. Hmm, evet bu kadınla evlenilir. Hmm, bu adama güvenebilirim.
Yeni nesil ünlülerden var mı böyle dikkatinizi çeken, gerçekten yüz hatları örnek gösterilebilecek güzellikte dediğiniz?
Şimdi herkes çok üstüne gidiyor. Benim çok beğendiğim bir yüz var.
Günde kaç litre su tüketmeliyiz mesela?
Cilt kendini en çok onaran dokulardan bir tanesi. Özellikle geceleri yatarken mutlaka ve mutlaka şu bölge çökecek.
Gemi. Direkt şu bölge çökecek.
Direkt burası.
Duyduklarınıza inanamayacaksınız. Nedir bu sahte doktor mevzusu?
Bazı güzellik merkezlerinde maalesef kendini doktor olarak tanıtan insanlar var. Bunlar kimler?
Herkese merhabalar. Aysu Mola YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Doktor Yeliz Kalkan. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Aysu Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim ama sizin bana anlattıklarınızdan sonra şok etkisi hala üzerimde. Bugün izleyicilerimiz de duyduklarınıza inanamayacaksınız. Gerçekten de bu kadar da olur mu? Bunu da mı yapıyorlar diyeceksiniz. Hadi geçelim, diyelim ki sahte ürünler, sahte makyaj malzemeleri ama artık sahte doktorları da anlamaya çalışıyoruz değil mi?
Maalesef.
Nedir bu sahte doktor mevzusu?
O kadar fazla ki merdiven altı dediğimiz yerlerde, ruhsatsız yerlerde, bazı güzellik merkezlerinde maalesef kendini doktor olarak tanıtan insanlar var. Bunlar kimler? Daha önce bir doktorun asistanı olarak çalışmış olabilir ya da bazı yerlerde bu işlemler uygulanırken ya kulaktan dolma ya kısa süreli eğitim adı altında bir sürece tabi olmuş olabilir. Bu insanların enjeksiyonu yapmaları, enjektörü almalarıyla kendini doktor gibi tanıtma süreci aslında. Maalesef insanlar bunu bilmiyorlar, bilemiyorlar. Beyaz önlük giyen herkes doktor değil. O yüzden benim ricam özellikle bu bir görev e, ve vatandaşlık hakkınız da bu sizin. O yüzden mutlaka karşınızdaki insan doktor mu değil mi? Bu konuda yeterliliği var mı? Diploması, sertifikası var mı? Soruştursunlar.
Peki ben bunu nasıl anlayacağım? Gittim bir güzellik merkezine, beyaz bir önlük giymiş. Ben diyorum ki e tamam bu doktordur. Ama bunu nasıl anlayacağım bir vatandaş olarak?
Doktorlar güzellik merkezlerinde çalışmazlar. Doktorlar muayenehanelerde.
Hani anlaşmalı oluyorlar ya, çağırıyorlar.
Evet ama onların da orada işlem yapabilme ruhsatı var mı? Onu sorgulamak gerekiyor.
Hmm.
Ya da karşınızdaki insanın ismini, soyadını aldınız. Elinizde akıllı telefonlar var. Oradan doktor mu değil mi? Sosyal medyadan sorgulayabilirsiniz. Arama motorlarından sorgulayabilirsiniz. Doktorların isminin olduğu bazı siteler var. Oradan yazdığınızda o kişinin doktor mu değil mi veya onun hakkında bir şikayet olup olmadığı Ee, yarattığı bir olumsuz süreç var mı? Bunları sorgulayabiliyorsunuz. Artık insanlar her şeyi sosyal medyada paylaşıyorlar çünkü.
Evet, bu bir zamanda sosyal medya fenomenleriyle açılan güzellik merkezleri ve yanlarında çalıştırdıkları doktor diye bildiğimiz kişilerle iyice yaygınlaştı.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Ki kadın ve erkekler artık bu alanda yüzlerine de çok fazla işlem yaptırıyorlar. Çok fazla yüzlerine mesela ürün enjekte ettiriyorlar. Peki biz bu ürünlerin sahte olup olmadığını, merdiven altı olup olmadığını nasıl anlayacağız?
Kesinlikle anlayabilirsiniz. Gittiğiniz zaman öncelikle bir ön görüşme yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Sizinle ön görüşmeyi yapan kişinin doktor olması gerekiyor. Üç aşağı beş yukarı hepimiz karşımızdaki insanın doktor olup olmadığını e, ifadelerinden anlayabiliriz, tavrından anlayabiliriz, bizi yönlendirmesinden dahi anlayabiliriz. Doktorunuzu araştırdınız, her şey yolunda gitti ama işlem sırasına geldiniz artık, işlem yapılacak. Hepinizin elinde akıllı telefonlar var. Bu akıllı telefonlara barkod okuyucu bir takım uygulamalar var. Onları yüklerseniz eğer, gelen ürünün barkodunu mutlaka okutabilirsiniz.
Hı hı.
Hangi süreçten geçtiği, nerede üretildiğine kadar veya bunu kimin pazarladığına kadar, hangi ecza deposundan alındığına ve hangi doktor adına üretildiğine kadar siz veri elde edebilirsiniz. Bunları yaptığınız zaman daha güvenli, daha kontrollü işlemler uygulanmış olur.
Hı hı.
Ya da baktınız ki bazı ürünler flakondur. Flakonlar kişiye özel açılmaz. Mezoterapi ürünlerinde özellikle böyle bir durum var.
Hı hı.
Nedir? İşte içinde on mililitrelik ürün vardır ama onun üç mililitresi size yapılmak isteniyordur.
Hı hı.
O zaman geldiği zaman onları da sorgulayabilirsiniz. Önünüzde açılmasını isteyebilirsiniz. Bu sizin en doğal hakkınız. Vücudunuza zerk edilecek şeyi bilmek durumundasınız. Hatta prospektüs bilgisini bile isteyebilirsiniz.
Aa, çok güzel. Bazen e, doktorlar böyle rahatsız oluyor veya şeyde, aa, niye soruyorsun falan gibi.
Bir dönem öyleydi ama artık bütün doktor arkadaşlarım, bütün meslektaşlarım buna karşı savaş açmış durumdalar. O yüzden eğer gocunmuyorsa, ürününe güveniyorsa bunu göstermekten de kesinlikle imtina etmeyecek, gösterecektir.
Şimdi siz belki çok şaşırmayacaksınız ama belki izleyicilerimiz şaşıracak. Şimdi ben çok duyuyorum. Evde bu işlemi yaptıranlar bile var. İran botoksu diye bir şey yayıldı. Bu kadınlar kendi aralarında da artık çok konuşur oldu.
Evet.
Sosyal medyada da. Hatta eve gidip İran botoksu yaptırmaya gidiyorum diye yaptıranlar bile var. Siz de duyuyorsunuzdur.
Maalesef. Çok.
N- nasıl bu bu kadar yaygınlaştı, fenomen hale geldi?
Biz daha çok gelen komplikasyonlardan dolayı duymaya başladık ama çoğu zaten içerinin ne olduğunu bilmiyor dahi.
Hı hı.
Evet, botoks yaptırmaya gittim, göz kapağım düştü. Hocam işte bunu önlemek için size geldim tedavisi için diyorlar. Veya yüzünde asimetri oluyor, gülemiyor, yüzünü kullanamıyor ya da maseter diş sıkma için bir botoks yaptırmış, ağzını açamıyor, yemek yiyemiyor, çiğneyemiyor.
Hı.
Ha, sabit kalmış.
Ş- evet, şu bölgede tamamen yiyecek artıkları birikiyor ya da yutkunamıyor ya da nefes alamıyor, ses kısıklığı var, çift görüyor.
Hı hı. Hı.
Bunlar hepsi sahte botoksun etkileri maalesef.
Hı.
Onlara biz tabii ki bir takım tedavi protokolleri var. Onlarla düzeltmeye çalışıyoruz. Fakat İran botoksu ruhsatsız bir botokstur. Daha doğrusu biz bunun İran'dan geldiğini dahi bilmiyoruz. Merdiven altında bir yerlerde e, içeriğinde ne kadar ünite ürün olduğu bilinmiyor, ne kadar ne var, bu içindeki malzeme botulinum toksini mi, o bile bilinmiyor.
Hı.
Hatta yapılan bir araştırmaya göre işte asetil salisilik aspirin tozu, kireç tozu, tebeşir tozu gibi ürünlere rastlanmış vaziyette.
Hı hı.
Ee, sadece şöyle bir algı var insanlarda. İşte İran botoksu, Çin botoksu daha uzun süre etkili oluyor, daha ucuz, daha ekonomik. O yüzden yaptırmaya gidiyorlar. Lütfen eğer sağlıklarından olmak istemiyorlarsa bu yöntemlere kesinlikle başvurmasınlar. Ehliyetli doktorlara gitsinler. Ruhsatlı, onaylı ürünler var. Onları tercih etsinler.
Hı hı. Hocam bir de e, mesela bazıları bolca yüzüme bir şey enjekte ettireyim de daha güzel durur. Çok yaptırmak sanki güzelliği arttırır gibi bir algı var. Mesela on sekiz yaşında kızlar otuz sekiz, otuz sekizler on sekiz gibi duruyor.
Evet.
Neden böyle oldu son dönemde?
Şimdi birincisi sosyal medyada gördükleri her şeyi kopyalamaya çalışıyor insanlar. Tabii yaşı ilerleyen beyler ve hanımefendiler daha genç görünmek istiyorlar.
Hmm.
Onların bir haklı sebebi var. Hepimiz genç görünmek istiyoruz. Yaşlanmayı çok zor kabul ediyoruz. Ancak on sekiz yaşındaki gencecik kızların kalkıp da yüzlerine çok fazla işlem yaptırmaları ilerleyen dönemde sağlıkları açısından da çok sıkıntılı.
İlk çökecek bölge hangisi yüzde? Mesela çok işlem yaptırmış on sekiz yaşında bir çocuk.
Orta yüz.
Ben çocuk diyorum, bence çocuk yaş.
Çocuklar hala aslında çocuklar metabolik olarak orta yüzleri çökecek.
Evet. Evet. Şu, şu bölge mi?
Şu bölge çökecek.
Direkt. Şu bölge çökecek.
Direkt burası. Bu herkes için böyledir.
Hı hı.
İlk önce biz yaş almayla, kilo alıp vermeyle veya yer çekiminin etkisiyle kolajen üretimimiz azalıyor. yirmi yaşından sonra, yirmi beş yaşından sonra ya da iyi bir cildi varsa yüzde bir her yıl azalıyor. otuzlu yaşlardan sonra bir buçuk iki azalmaya başlıyor. Ama o yaşlarda hala onların stokları var, kolajenleri var. Onlar zaten yanaklarından ziyade burun, çene, dudak, elmacık, meşhur elmacık yapıyorlar.
Şu dolgu meşhur oldu ya. <laughs>
Şu allık hattını yaptırmak istiyorlar.
Çene.
Ama naturalarını bozuyorlar.
Ay,
Doğal o masum güzelliklerini bozuyorlar.
taptaze hücreler.
O kadar güzel ve o kadar, ben onlara şey diyorum, çiğ damlası gibisiniz. Lütfen bu kadar abartılı işlemler yaptırmayın.
İlla ki bir zaruriyet varsa tercih edebilirsiniz ama minik dokunuşlarla yaptırabilirsiniz.
Hı hı.
otuz sekiz yaşındaki işlem yaptırması çok kabul edilebilir bir şey. Ama on sekiz yaşındaki işlem yaptırması kesinlikle altta psikolojik sorunları içeriyor bence.
Herhalde biz doksanlar çocukları o zamanlar bu kadar yaygın değildi ya. Şimdi daha böyle okula gidince o yaptırdı ben de yaptırayım.
Tabii rol model olarak alıyorlar birilerini.
Rol model oldu artık.
E, çok enteresan bir şekilde ünlüleri rol model olarak alanlar var. Sosyal medya fenomenlerini aynı şekilde modelleyenler var.
Hı hı.
Beğendikleri modelleri kopyalamaya çalışıyorlar ama herkes o kadar şahsına münhasır bir güzelliğe sahip ki keşke bunu fark ediyor olabilseler. Artık bir yerden sonra bunun anlaşılabileceğini ümit ediyorum ben.
E, mesela Danla Bilic söylemişti ya, ne kadar pişman oldum dolgu.
Çok cesur, çok cesur itirafları var.
E, evet.
Harika itiraflar. O kadar da doğru ki yaşadıkları keşke yaşamasaydı. O kadar güzel anlatıyor ki popo dolgusu yaptırdım. Onun vücudunun her yerine e, migrasyon dediğimiz göçü, dağılması, topaklanması dört ameliyat olmuş. O kadar da cesur bir şekilde bilinçlendirme e, sürecine girdi ki teşekkür ediyorum. Keşke diğer yaptıran kişiler de bu kadar cesur açıklamalar yapabilseler.
Hani siz daha iyi bilirsiniz ya, mesela aynı zamanda bir dönemin popüler Kuşum Aydın yüzü nasıl o hale geldi? Çok sempatik.
Mesela onun yüzündeki problem de şu, dolgular yapılıyor. Tabii ki Aydın Bey'in bundan kesinlikle bilgisi yok.
Yok.
O sadece gençleşmek istedi. Masumane bir istekle gitti.
Hı hı.
Fakat daha fazla, daha fazla dolgu içeren maddeler uygulandığında bir kere doku hasarlandı.
Hı
Yüzdeki lenfatik drenaj dediğimiz aslında dolaşım sistemi bozuldu.
hı.
Üstelik dolgu bir yerden sonra erir. Fakat o dolguyu kalıcı yapmak için içine kullanılan malzemeler erimez.
Hı.
Dokuda tamamen birikir ve toksik hale gelir. Ve ondan sonra cildinizde dalgalı görüntü, gereğinden fazla su tutma, şişme, bu aslan kadın, aslan adam görüntüsü olur.
Hı. Onu soracaktım tam.
Bu, bu konuda doktorların veya uygulayıcıların e, hastaları, kişileri bilinçlendirmesi gerekir.
Mesela o sokakta gördüğümüz aslan yüzler, o aslan yüzlü kadın ve erkekler neden oldu?
Evet. Sadece gençleşmek istediler. Ama onları birileri maalesef yanlış yönlendirdi. Yüzü şişirerek gençleştirmek işin kolay kısmı.
Hı hı.
Ama biz bu durumda biyostimülanlar denilen artık ürünler kullanıyoruz. Bunlar neler? Polikaprolakton, kalsiyum hidroksiapatitli, mezoterapiler özellikle sadece daha uzun sürede etkili olacak. Yani cildinizin kendi gençlik hücrelerini aktive ederek kolajen ve elastin gibi bağ doku salınımıyla cildiniz gençleşebilir.
Hı hı.
Sadece hemen şişirilerek düzelmeyecek o yüz. Daha da kötü olacak ama birazcık işlemi yaptırdınız.
Hı.
Belki ikincisini uygulattınız. Biraz zaman gerekiyor. yirmi, yirmi gün, yirmi bir gün veya iki ay kadar beklemeniz gerekecek cildin kendini onarması için. Ama sonuç kesinlikle daha tatmin edici olacak.
Hmm. Mesela bu sıvı yüz germe işlemi de çok popüler oldu. Nedir bu sıvı yüz germe?
Aslında sıvı yüz germe yine bir ticari isim. Sıvı yüz germe diye bir şey yok.
Hmm.
Yüz germe cerrahi bir operasyondur. Ama bu isim altı, adı altında yapılan işlemler aslında az önce saydığım biyostimülanlardır.
Hı hı.
Ne yaparsınız? Yine söylüyorum, polikaprolakton, polilaktik asit, kalsiyum hidroksiapatit ve hyaluronik asitli ürünleri cilt altına uyguladığınızda cilt yoğun olarak bağ doku üretmeye başlar. Gençlik hücreleri aktive olur ve kolajen ve elastin bantları gevşemiş olan cildi sağlam ve sıkı bir şekilde ağ gibi örmeye başlar.
Hı hı.
Bu da ne yapar? Cildinizin lift olmasını, gerilmesini, kırışıklıkların geçmesini sağlar. Bu aslında bir mezoterapi yöntemidir.
Hmm. Yani sıvı yüz germe bir P R reklam çalışması. O zaman sıvı yüz germe diye bir şey mümkün değil.
Reklam çalışması değil, cerrahi olması lazım.
Değil mi?
Ama şu, e, maalesef kötü niyetli insanlar şunu yaptılar.
Hı.
Bu ürünlerle de çalışmıyorlar. Ucuz, ruhsatsız dolguları alıyorlar, sulandırıyorlar. Cildi şişirmek, yüzü şişirmek usulüyle alttan e, germiş gibi gösterebiliyorlar.
Hmm. Yani ben mesela o sıvı yüz germe diye gittim, yaptırdım. Bir süre sanki benim yüzüm daha şiş oluyor, daha gergin diyorum.
Şiş olacak.
Vay ne kadar güzel oldu.
Ama zamanla gittikçe yüzünüz genişleyecek, büyüyecek, deforme olacak.
Hmm. Çünkü deri gevşiyor, değil mi?
Deri gevşiyor, lenfatik drenajınız bozuluyor, ciltte toksinler birikiyor. Neler yapabileceğini öngöremiyoruz.
Peki şöyle bir e, şey duymuştum ben, doğru mu bilmiyorum ama mesela bu fazla enjekte edilen dolgular karaciğerde toksik olarak birikiyor. Hani bol su için derler ya bir şey yaptırınca da.
Buna dair bir veri açıkçası şu an için yok.
Bunun da o. Hı hı.
Bu aslında bir e, teori aşamasında şu anda.
Hı hı.
Çünkü dolgular hayatımıza gireli daha çok fazla olmadı.
Evet.
Ama ilerleyen dönemde neler yapabileceklerini maalesef öngöremiyoruz. Sadece şu var: ruhsatlı, onaylı, üzerinde uzun dönem çalışma yapılmış dolguları bir kenara koymak lazım.
Hı hı.
Biz hep ruhsatsız olanların sonuçlarından bahsediyoruz. Bunları yapabilirler. Çünkü içeriğini net olarak bilemiyoruz.
Hı hı.
Ama o kadar büyük Ar Ge çalışmaları ve laboratuvarlardan çıkmış ürünler var ki bunların yapabilme ihtimali yok.
Peki elinizde böyle bir sihirli değnek olsa önce neyi düzeltmek isterdiniz? Bu yapılan işlemlerde karşınıza çıkan sizin de ilginç durumlarda.
Hmm. <laughs> Şimdi son zamanlarda herkesin elinde bir takım filtre uygulamaları var. O filtre uygulamalarıyla geliyorlar bana. beş yıllık, on yıllık fotoğraflarını filtrelemişler. İşte ben tekrar bu halime dönmek istiyorum diyorlar. Elimde sihirli bir değnek olsaydı herhalde hepsini o uygulamalardaki hallerine döndürmek isterdim. Ee, ona yakın bir başarı elde ediyoruz bu arada.
Hı hı.
Ee, sadece sihirli değnek kadar kısa bir sürede olmuyor. Bir süreç gerektiriyor bu. Ne kadar? Bir ay gerektiriyor, iki ay gerektiriyor ama oraya biz varıyoruz gerçekten.
Hı hı.
Benim önerebileceğim bu konuda en sağlıklı uygulamalar, yine söylüyorum, mezoterapiler, biyostimülanlar, yani gençlik aşıları dediğimiz grup. Onun haricinde tabii ki yaşam formunuzun değişmesi, yeterli sıvı ve su tüketmeniz, antioksidanlarınızı almanız ve iyi uyumanız, sağlıklı beslenmeniz.
Hı.
Bunlar çok önemli.
Günde kaç litre su tüketmeliyiz mesela? Hani bir eskiden derlerdi ya iki litre. Ben mesela iki litre içemiyorum. Kişiden kişiye göre değişiyor mu bu?
Aslında bunun bir ölçütü var, bir ortalaması var. E, fakat hiç kimse buna uymayacak. Ancak yetişkin bir kişinin iki litre üzerinde tüketmesi gerekiyor.
Hmm.
Toksinlerinizi atmanız ve metabolik faaliyetlerinizde o sıvının, suyun kullanılması için iki litrenin üstünde kullanmayı, tüketmeye çalışalım.
Hı. Peki mesela diyelim ki e, sağlıklı, çok sağlıklı beslenmemişsin belli bir döneme kadar. Sonra sağlıklı beslenmeye başlıyorsun. Cilt yine de kendini yeniler mi hücreleri?
Kesinlikle yeniler. Geçmişte bizim bildiğimiz tıp eğitimi alırken bazı dokular vardı. Kendini asla yenileyemiyor. Rejenerasyon kabiliyeti yok denilen hücreler bile bir yerden sonra bilimin ilerlemesiyle kendini onardığı tespit edildi.
Hı hı.
Cilt kendini en çok onaran dokulardan bir tanesi. Çok hızlı onarıyor ama bunun için iyi bakacaksınız. Özellikle geceleri yatarken mutlaka ve mutlaka cildinizdeki makyajı veya gündüz kullandığınız ürünleri temizlemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü gece serbest radikaller daha fazla salınıyor. Yüzünüzdeki toksinlerle birleştiğinde cildinize ciddi hasarlar verebiliyor. O yüzden öncelikle iyi bir cilt temizliği öneriyorum. İyi beslenme öneriyorum ve uyku. Bir kadın için olmazsa olmaz en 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 önemli değer uykudur.
Şimdi dediniz ya gece rutinleri. Bize buradan izleyicilerimize böyle küçük tiyolar verebilir misiniz? Gece en önemli dikkat etmeleri, bakım rutini ne olmalı?
Öncelikle iyi bir cilt temizliği yapmaları gerekiyor. Nedir? İşte bizim bu miçeller su, mişeller su dediğimiz öncelikle makyajlarını onunla bir temizleyecekler.
Hı hı.
Temizledikten sonra cilt tiplerine göre kuru, hassas veya yağlı ciltler için özel üretilmiş köpük veya jeller var. Onlarla ciltlerini çok uzun süre ovmamak koşuluyla yıkayacaklar ve temizleyecekler.
Hı hı.
Kuruladıktan sonra cilt tiplerine göre hangi serumu kullanıyorlarsa Yağlı ciltler, gözenekli ve karışık ciltler, retinol, retinoik asit gibi serumlar kullanabilirler. Akabinde hemen nemlendiricilerini sürecekler. Hassas ciltler ona göre serumlarını ve nemlendiricilerini kullanacaklar. Bu kadar, bitti. Hepsi bu kadar.
Hmm.
Saatlerce on on beş tane ürünü üst üste kullanmanıza gerek yok. Hatta kullanmayın. Çünkü eğer cildinizde bir hassasiyet oluşursa hangi ürünün hassasiyet geliştirdiğini nasıl anlayacaksınız? Bir de üst üste ürün kullandığınız zaman şöyle bir sıkıntı var. Bazen birbirinin etkisini azaltabiliyor. Cilt bunu absorbe edemiyor yeterince.
Hmm.
Ya da bazıları birbirinin etkisini arttırabiliyor. Cildinizde yine hassasiyet, kızarıklık, kaşıntı, pul pul dökülme gibi sorunlara sebep olabiliyor. Ya da cildinizi inceltebiliyor dahi.
Evet. Mesela ben yeni bir ürün aldığımda ya bileğime ya da önce boynuma denerim, böyle gerdanıma, hani yüzüme kullanmadan önce bir tepki veriyor mu diye. Doğruluğu nedir bilmiyorum ama ilk defa bir ürünü cildime kullanacaksam nasıl yapabilir miyim?
Doğru. Tabii. Çünkü yapabilirsiniz. Yüzünüzü kamufle edemezsiniz. Kolunuzu, boynunuzu, vücudunuzdaki her yeri kapatabilirsiniz, örtebilirsiniz ama yüzünüzü örtemezsiniz. O yüzden evet, bilek iç kısmına uygulanması çok daha mantıklı. Hatta biz ola ki alerjisinden şüphelendiğimiz kişilerde acil koşullar hazır olmak kaydıyla ürünlerimiz ve acil koşullarımız ne yaparız? Üründen minicik bir parça yoğun bir şekilde sulandırıp hemen ön kola küçücük bir enjeksiyon yaparız ve gözlem altında tutarız o kişiyi.
Hmm.
Ve yirmi dakika sonra, on beş dakika sonra kontrol ederiz. Bakarız. Orada kızarıklık, şişlik, endürasyon dediğimiz bir kabarma, bir sertlik var mı? Varsa o ürün artık uygulanamaz anlamına gelir.
Evet, herkese de her ürün e, fayda etmiyor. Ama bir de şöyle bir şey var.
Tabii ki.
Mesela sosyal medyada verilen işte tıp, tıbbi yetkisi olmayan bazı kürler var. Mesela karışımlar var. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela çok enteresan da kürler paylaşıyorlar. İnsanın deneyisi geliyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
Özellikle bunu kilo verme aşamasında maalesef insanları çok cezbediyor. Çünkü kilo herkesin şu anda problemi durumunda.
Evet.
Herkes kısa sürede bir haftada on kilo vereceksin, bir ayda yirmi kilo vereceksin gibi kürler var. Ya da cildine hemen sürüyor, bir maske sürüyor, bir bakıyorsunuz siliyor maskeyi, alttan gözeneksiz, aknesiz, tertemiz bir cilt çıkıyor. Böyle bir şey yok. Bunun olabilitesi, imkanı yok. Dokunun kendini onarması için yine söylüyorum, uzun süreli bakıma ve bir sürece, bir zamana ihtiyacı var.
Hı hı.
Ee, hep şunu söyler tıp. Bir şeyin zehir mi, ilaç mı olduğunu belirleyen şey dozudur. O yüzden biz ürünleri kullanırken dozuna dikkat ediyoruz. Değil ki o bir takım otlar, çöpler, ürünler karıştırıyorlar, ciltlerine sürüyorlar. Kısa vadede o ıslaklıktan, nemden belki açılıyor gibi görünüyor ama uzun vadede ciddi sıkıntılar yaşayabilirler.
Hı hı.
Özellikle Kimyasal peelingler, mesela bir takım tabletleri sulandırıp ciltlerine sürüyorlar.
Ah, bu kimyasal peeling çok yaygın. Hep derilerini soyduruyor, özellikle kışın.
Çok yaygın.
Siz öneriyor musunuz?
Evet. Kışın yapılabilir yine ruhsatlı ürünlerle, ehliyetli kliniklerde, doktor kontrolünde yapılabilir ihtiyaç varsa, yoğun lekeleri varsa, yoğun gözenekleri varsa, bir anti-aging etki bekliyorsak bunlar kullanılabilir ama doktor kontrolünde, doktor uygulamasıyla.
Hı hı.
Fakat evde kendi başlarına yapmalarını ya da güzellik merkezlerinde yaptırmalarını kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Hmm.
Bize çok fazla yanık, kimyasal yanık vakası geliyor.
Yan, bildiğiniz yanmış yani yüzü.
Kimyasal yanık vakası geliyor.
Kurtarabiliyor musunuz onu?
Sıklıkla.
Hmm. Ne, ne yapıyorsunuz? Alttan yine bir tedavi mi? Deri altından yoksa?
Deri altından, yine üstten cildin bariyerini güçlendirecek ürünler kullanmalarını sağlıyoruz.
Hmm. Peki size göre estetik uygulama yaşı ne olmalı Türkiye'de? Gittikçe düştü bu yaş.
Gittikçe düştü. Hatta on dört yaşında, on altı yaşındaki genç kızların artık anneleri ve babalarının onayıyla yaptırdıklarını duymaya başladık. Ve bunu göğsünü gere gere gösteriyor. Maalesef bu kabul edilebilecek bir şey değil. Ee, yirmi beş yaşından sonra eğer ciltlerinde ciddi bir sıkıntı varsa ya da herhangi bir orandan memnuniyetsizlikleri varsa yirmi beş yaşından sonra başlayabilirler.
İğneli işlemlere mi?
İğneli işlemlere başlayabilirler. Ama şunu da onaylıyorum.
Hı hı.
Cerrahi işlemlere de yirmi yaşından sonra başlayabilirler. Çok ciddi bir burun deformitesi vardır. Çok ciddi bir çene deformitesi vardır. E, fonksiyonel olarak da sıkıntısı vardır. O zaman bunlar tabii ki cerrahi olarak onarılmalı. Ama iğneli işlemlerde neler öneririm? Lekesi varsa, aknesi varsa, akne skarı varsa, daha pürüzsüz bir cilt istiyorsa bu konuda mezoterapileri kesinlikle önerebilirim.
Eskiden şey vardı Yeliz Hocam, yüz tipine göre insan karakteri yaparlardı ya.
<laughs> Evet.
Şimdi yüz tipine bakıyorsunuz, herkesin yüzü aynı.
Anlayamazsın.
Nasıl karakteristik özelliğini anlayabileceksin. Bazen de farklılık güzeldir. Hep aynı kalıptan çıkma gibi o dediğiniz aslan yüzler.
Çoğu zaman farklılık güzeldir. Hatta hepimiz o kadar farklı yaratımlarız ki bazı insanlar gelip yüzlerindeki asimetrilerden şikayet ediyorlar. O kadar güzeller ki biz şöyle bir şey yapıyoruz. Yüzlerinin fotoğrafını çekiyoruz dijital olarak. Sonra hangi tarafını beğendiğini soruyorum. Yüzünün hangi tarafını daha çok beğeniyorsun?
Hı hı.
Ne tarafı beğeniyorsa onu hemen kopyalayıp bir match ediyoruz. Bakıyoruz ki o muhteşem güzellik yok olmuş. Asimetriyi giderdik. Ya da bilgisayarla oynuyoruz. Asimetriyi giderdik. Nasıl? Hoşunuza gidiyor mu?
Peki.
Hayır diyor. Farkına bile varmıyor hiç kimse bunun.
Hı hı.
Ama asimetriler bizim gerçekten çok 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 o altın oranı yakalamaya çalışmayacağız.
Herkesin altın oranı birbirinden çok farklı. Yani A kişisine benzemeye çalışırken ortaya bambaşka, memnun olmayacağınız bir sonuç maalesef çıkabilir.
Maalesef. Şimdi altın oran dediniz de bu nasıl ölçülüyor? Mesela <clears throat> nasıl altın oran ne demek? Bir kadının altın oranı nedir? Kimler altın oran? Hani eskiden şey derlerdi, Hülya Avşar'a altın oran yüzü falan.
Hülya Avşar gerçekten altın oran.
Nedir bu altın oran?
<laughs>
Halk arasında bilinen altın oran ne?
Altın oran aslında şu: hepimiz dünyaya gelirken belirli kodlarla geliyoruz.
Hı hı.
Veya ailemizden geçen bir takım bilinçaltı kodlarımız var. Ve biz hepimiz güvenli alanda kalmayı tercih ediyoruz. Doğal olarak bu bizim yaratımımızda olan bir durum. Birbirimizi ilk önce enerjilerimizle karşılıyoruz deniliyor. Aslında altın oranı görüyoruz.
Hmm.
Bizim ilkel beynimiz bunu görüyor. Ve diyor ki hmm, güvenilir. Hmm, evet bu kadınla evlenilir. Hmm, bu adama güvenebilirim, kendimi teslim edebilirim gibi varsayımlar oluşturuyoruz. Altın oran aslında şu, yüzümüzü biz üçe bölüyoruz.
Hı hı.
Alın, orta yüz ve burun altından çeneye kadar. Ortalama anlatıyorum, daha fazla detayı var. Eğer bir bölü üç, bir bölü üç, bir bölü üç ise normalde biz buna altın orana uygun değerler diyoruz.
Hı hı.
Ama sizin çocuklukta çok güzel gözleri olan, çok güzel saçları olan bir kadınla olumsuz bir deneyiminiz varsa, bundan sonraki hayatınızda her o görüntüye benzeyen kadınla karşılaştığınızda onu güvende bulmuyorsunuz. Bunlar deneyimlerle de aslında e, pekiştirilen şeyler.
Hmm, çok enteresan.
Ya da kısa boylu bir adam, basık burunlu bir adam, tıknaz bir adamla olumsuz bir deneyiminiz var ya da ailenizin olumsuz bir süreci oldu. Bu sefer hemen bilinçaltı bunu alıyor. Ondan sonraki süreçlerde öyle bir insanla karşılaştığında daha temkinli, daha çekinik, daha izole bir sürece iletişimini koparabiliyor. Aslında altın oran hepimizde kodlu olan bir şey. Evrende kodlu olan bir şey.
Aa, evet.
Bütün dünyanın bir altın oranı var. Bitkilerinde var, insanlarında var, hayvanlarında var. Ama biz özellikle kendi alanımızda bu bir bölü üçlük orana bakıyoruz. Bir de yüzün sağ ve sol yanına bakıyoruz. Birbirine ne kadar uyum sağlıyor buna bakıyoruz.
Hmm. Ona bakıyoruz. Çok enteresan. Hiç bu açıdan dinlememiştim altın oranı. Farklı bir bakış açısı. O zaman ama Hülya Avşar o zaman herkese göre, mesela şimdi aklıma o geldiği için isim olarak herkes ona altın oran diyor.
Altın oran bu ölçülere uyuyor Hülya Avşar.
Uyuyor.
Uyuyor.
Yeni nesil ünlülerden var mı böyle dikkatinizi çeken, gerçekten yüz hatları örnek gösterilebilecek güzellikte dediğiniz?
Şimdi herkes çok üstüne gidiyor. Benim çok beğendiğim bir yüz var. Ee, işte işlem yaptırdı, onu yaptırdı, bunu yaptı. Bir sürü şey söyleniyor ama ben Hande Erçel'i çok beğeniyorum.
Hmm.
Ben beğeniyorum.
Altın oran mı o da şu anda?
Bence altın oran.
Son haliyle diyelim.
Son haliyle.
<laughs> Evet.
Zaten çok güzel bir kızdı. Sadece ben çok fazla işlem olduğunu düşünmüyorum Hande Erçel'in yüzünde. Hande Erçel çok ciddi bir kilo verme sürecine de girdi.
Hmm.
O ilk dizilerinde gördüğümüz kadarıyla.
Dizilerinde evet.
Bir de orada çok genç bir hanımdı. Çok küçüktü daha. Büyüdü. Hormonlarıyla yüzü şekillendi. Kemikleri oturdu, dokuları oturdu, kilo verdi. İnsanın haleti ruhiyesi bile yüzüne yansır. Şekline yansır. O yüzden ben çok fazla işlem olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Şu anki haliyle çok güzel bir genç hanımefendi.
Evet. Şimdi çok güzel de bir mesaj verdiniz programı bitirirken. Çok işlem değil, sağlıklı ve doğru işlem.
Yüzünüzün harmonisine, yaşam şeklinize, sosyal hayatınıza uygun olan işlemleri öneriyorum ve yaşınıza uygun olan işlemleri öneriyorum.
Evet, çok güzel. Doktor Yeliz Kalkan bizlerle beraber de çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.